Merhaba arkadaşlar. Baş ağrısına geçmeden önce şimdi baş ağrısını hisseden sinirleri anlatmamız gerekiyor. Önce kraniyal, yani beyinden direkt çıkan sinirler, bir de servikal, boyundan çıkan sinirlerden bahsetmemiz gerekiyor. Öncelikle kraniyal, yani beyinden direkt çıkan sinirler. Beyinden direkt çıkan on iki tane çift sinir var. Bunlardan birinci sinir olfaktör sinir. Olfaktör sinir sadece kokuyu algılar. İkinci sinir optik sinir. Bu görme siniri, görme keskinliği, görme alanı ve ışık refleksini algılar. Gözde ışık çakmalarını bu sinir algılıyor arkadaşlar. Üçüncü sinir ise okülomotor, göz hareketleri. Göz hareketlerinden sorumlu olan üç sinir var. Okülomotor üçüncü sinir, troklear dördüncü sinir, abducens altıncı sinir. Şimdi üçüncü sinir gözün netlik ayarını ve göz bebeğin büyümesini sağlıyor. Troklear sinir ise superior oblik dört kasını innerve ediyor. Gözü içe baktırıyor. Abducens ise lateral rectus altı kasını innerve ediyor. Bu ise dışa baktırıyor. Diğer göz hareketlerini ise üçüncü sinir okülomotor sinir yapıyor. Şimdi bundan sonra beşinci sinire geldik. beşinci sinir trigeminal sinir adı veriliyor. Bu ağrı ve ısı duyusunu hisseden sinir bu. üç dala ayrılıyor. İsmi de tri üç demek. Oftalmik dalı gözün ve başın üst bölgesindeki ağrı ısı duyusunu algılıyor arkadaşlar. Genelde başımızın ağrı ve ısı duyusu üst kısım bu şekilde. Oftalmik, oftalmik dalı, trigeminus'un oftalmik dalı algılıyor. Maksiller sinir ise şakak ve gözün şakak bölgesi üst dudak bölgesini algılıyor. Mandibular sinir ise çene ve alt dudak bölgesini innerve ediyor. Oranın ağrı ve ısı duyusunu algılıyor. Şimdi geldik yedinci sinir, fasiyal sinir. Fasiyal sinir ise bir kısmı orta kulaktan geçiyor ve çenenin altından çıkarak yüze böyle beş dala ayrılıyor. Bu ise yüzün mimik kaslarını sa- sağlıyor. Göz açıp kapatmak ve mimik hareketlerimizi sağlıyor. sekizinci sinir ise vestibulokoklear. Bu ise iç kulakta denge ve işitmeyi sağlıyor. dokuzuncu sinirimiz ise glossopharyngeus. Dil ve yutkunma siniri. Dilin kökünü uyarırsan hasta öğürüyor ve kusuyor. Hasar görürse hasta yutkunamıyor. Yani yediği şeyi yutamıyor. Vagus onuncu sinir. Vagus otonomik bir sinir, yani kalbin çalışması, akciğerin çalışması ve sindirimin kontrolü gibi şeylere vagus bakıyor. Bu onuncu sinir. Aksesor sinir ise omuzdaki trapez kası. Eğer ki aksesor sinir böyle hmm, zedelenmişse doksan derece yapamıyoruz omzumuzu. Biraz aşağıda kalıyor. Daha üstü kaldırmak ise aksesor, yani on birinci sinir yapıyor. on ikinci sinir ise hipoglossus. Bu dil çıkarmayı sağlıyor. Eğer ki hipoglossus'ta bir sıkıntı olursa dil yan tarafa doğru kayıyor böyle. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.
Aa, bir saniye, şimdi şeyi anlatmadım. Servikal sinir. Boyundaki ağrıyı sağlayan üç tane servikal sinir var arkadaşlar. Bunlar hmm, servikal iki, servikal üç ve servikal dört. Şimdi servikal iki, şöyle söyleyeyim. Hmm, ensede ağrıyı hisseden kısım servikal iki, boğazda ağrıyı hisseden kısım servikal üç, boyunun arka alt kısmında ağrıyı hisseden ise servikal dört. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.